Değerli altmış bir Medya izleyicileri, Arsin Belediye Başkanı Muhammet Sait Gürsoy'la birlikteyiz. Sevgili başkan, e, siz de hoş geldiniz, biz de hoş geldik. Ankara'ya geldik. Trabzon günlerinin ikinci gününün akşamındayız. Bir cuma günü akşamı bir değerlendirme alalım, buyurun.
Hoş gel, hoş bulduk. Siz de hoş buldunuz, <laughs> geldiniz. Evet. Allah razı olsun. Evet. Ee, Allah nasip etti. İki yıl aradan sonra yine burada hemşerilerimizle beraber olmaya Rabbim nasip etti. Biz de hazırlandık. Hemşerilerimizle beraber burada e, ilimizi, bölgemizi, ilçemizi tanıtabilmek, onun yanında burada da bulunan hemşerilerimizle beraber hasbihal olabilmek için bizim için güzel bir fırsat oldu. Geldik ekibimizle beraber, meclis üyelerimizle beraber, işte personellerimizle beraber burada e, halkımızla, vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle bir arada olmaya çalışıyoruz. Güzel oluyor. E, sizler de buradasınız. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Dönüşü oluyor mu bu işin? Yani e, epeydir içindeyseniz e, Ankara günleri diye geliyoruz. Hakikaten bir kucaklaşma oluyor. E, nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, öncelikle burada bulunan bir sürü Trabzonlular var.
Dönüşü nedir bunun?
Bir vesile bir araya geliyoruz. Yani bunların dönüşü zaten bir arada olabilmek, birbirini görebilmek. Bir sürü hemşerimiz var. Burada, burada tanıma fırsatımız oluyor onları. Arayıp bulamayız. Şimdi biraz önce Allah kabul etsin namaza gittim. Camiden içeri girerken bir vatandaşa birbirine bizim e, meclis üyeme, heh, tabii, meclis üyemize bir şey söyledim.
Biraz daha yanaşsam bize. Evet, tamam.
Vatandaş bir şey bana söyledi. Oturduk, konuştuk. Tanışalım dedim. Buralıymış. Buraya e, merak etmiş, gezmiş ve hoşuna gitmiş. E, ben de onu standa çağırdım. Dedim fındık ikram edelim, çay ikram edelim. E, böyle tabii dönüşler oluyor. Bazen Trabzon'a davet ettik, gelirseniz. O da dedi böyle bir arkadaşlarım var. Allah nasip ederse bu sene geleceğim. Eğer sözünü tutarsa bize de uğrayacak. Böyle birçok yabancı insanlarla burada davet ediyoruz. En azından gelip geçerken bölgemizde, yöremizde böyle bir yer, yer var. Adam Arsin'in nerede olduğunu da bilmiyordu. Onu anlattık Trabzon'dan sonra ikinci ilçe olduğumuzu. Böyle dönüşler de oluyor yani inşallah.
Evet. Daha çok Trabzon'da şu anda e, artık Trabzon, Trabzon'da bir festival yapmalı, uluslararası bir festival yapmalı ve artık e, Trabzon'a davet etmeli biçimde bir kanaat oluştu. Ne dersiniz bu tür bir e, gelişmeye?
Ee, ben de ona katılıyorum. Doğru bir yaklaşım. Evet, biz buralarda olmalıyız. Buralara da gelmeliyiz ama belirli bir zamanda insanların da oraya gelmesi için bir sebep oluşturmalıyız. İşte festival deyin, etkinlik deyin. Bununla ilgili toplu bir anlamda insanların böyle biz de işte bir şey planlarken şu tarihte burada olabilelim diyebilsinler. Bizler de orada yöremizi daha iyi tanıtabiliriz. İnsanlar oraya daha güzel çekebiliriz diye düşünüyorum. Ben ona katılıyorum. Doğru bir fikir bu.
Evet, teşekkür ediyorum.
Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ee, ben sizlere teşekkür ediyorum. Evet, burada güzel bir organizasyon oluyor. Vatandaşlarımızdan buluşuyoruz. Allah tekrarını inşallah nasip eder. Yine dediğimiz gibi Trabzon'da bize düşen, biz burada bir e, ilçe belediye başkanı olarak Trabzon'umuzu, ilçemizi buralarda tanıtabilmek. Bu sadece tanıtım değil, buradaki hemşehrilerimizle bir arada olabilmek. Bu anlamda bu etkinliği düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Katılan belediyelerimize, katılan kurumlarımıza, sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.